Tulum peyniriyle meşhur olan Şavakların bin beş yüz yetmiş üç yılında padişah fermanıyla Diyarbakır'dan Çemişgezek ve Pertek bölgelerine gönderildikleri kaynaklarda belirtilmektedir. Osmanlı arşivlerinde Şakak, Şakakyan adında bir aşiretin ve aynı şekilde Şakağı, Şakali adındaki bir cemaatin adı geçmektedir. Konar Göçer Ekrat taifesinden oldukları belirtilen bu aşiretin yerleşim yerleri olarak Kilis, Diyarbakır, Erzurum, Aksaray, Kars, Van, Hakkari, Mardin gösterilmektedir. Ayrıca bu aşiretin Tunceli'nin Pertek ve Çemişgezek ilçelerinde Şekakan adıyla anılan bir kolunun bulunduğu da söylenmektedir ki, bunun bugün buralarda yaşayan Şavak aşireti olduğu bilinmektedir. Şavak aşireti, Tunceli'nin bin sekiz yüz seksen bir yılında kurulan Çemişgezek beldesine sulak ve verimli arazileri dolayısıyla yerleşmiştir. Daha sonraları bu bölgede yapılan Keban Barajı bu aşiretin bölgede kalıcı olmasını sağlamıştır. Bölge insanının geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Bölgede küçükbaş hayvancılık çok eski zamanlara dayanmakta ve zaman zaman güvenlik sıkıntılarının yaşanmasına rağmen halen devam etmektedir. Göçebelikte söz konusu olan cemaat tipi topluluktan bugün mevcut olan köy toplumuna geçiş, aşiret yapısında bazı çözülmelere yol açmıştır. Üyeleri arasında ortak tarihli bir geçmişe sahip, aynı soydan gelme ve birlik duygusu gibi bağlarla toplumsal bir varlık gösteren ve ilçenin sosyal yaşamına renk katan Şavak aşireti bugün yerleşik düzendedir ve aşiret özelliklerini büyük ölçüde yitirmiştir. Çemişgezek'te yaşayan Şavaklılar, bahar aylarının gelmesiyle birlikte yaylaya göç hazırlıkları ve yaylaya gidişleri törensel bir hava içinde geçirir. Ancak bugün Şavak aşiretine tahsisli olup Tunceli il sınırları içinde yer alan yaylalar güvenlik sebebiyle yerleşime kapalı bulunmaktadır. Bu yüzden Şavaklılar alternatif yaylalar aramış ve genellikle Erzincan, Erzurum yörelerinde yayla kiralamak zorunda kalmışlardır. Bu yaylalara intikal ise kamyonlarla mümkün olmaktadır. Bugün hem yayla kiralarının hem de nakliye bedelinin yüksekliği çok sayıda Şavak aşireti mensubunu asıl faaliyet alanı olan küçükbaş hayvancılığı terk etmeye ve başka geçim kaynakları bulmaya zorlamıştır. Bu etkenler de aşiret yapısında büyük çözülmelere yol. Yaylalarda gece yayılan koyunlar sabaha karşı komlara geri döner. Öncelikle koyunların sütü sağılır ve süt süzekten geçirildikten sonra mayası atılır ve dinlenmeye bırakılır.
Dinlenen mayalanmış süt bir süre sonra kıvamına gelene kadar karıştırılır. Kıvamını yakalayan süt tekrar süzekten geçirilerek çantalara doldurulur. Çantalarda on on beş gün kalan peynir tekrar leğenlere dökülür. İyice tuzlanır ve tuluk adı verilen özel derilere doldurulur. iki üç ay tulukta dinlenen ve süzen peynir çürüme ve küflenme tehlikesine karşı tekrar boşaltılır, tuzlanılır ve sofralara getirilmek üzere son kez tuluklara doldurulur.
Mayıs'ın birinden itibaren Şavak aşireti, İlan Dağı, Ovacık, Erzincan, Erzurum yaylalarına doğru gidiyorlar. Bu yaylalarda konaklama yapıyorlar. Sabah erken de Akşam da bu davar öğle akşam altıya kadar şey üçe kadar yatıyor. üçe kadar yattıktan sonra tekrar
Ekim ayında dönüş yapıyoruz. Evet, yayladan otarıp, gece otarıp gündüz yatırıyoruz. İkinci sıraları kaldırıp akşam akşama yakın davarı sağıyoruz. Ondan sonra peyniri mandıra getirip satıyoruz. Çıradılardan peyniri davarda sağıp götürüp süzerek. Ondan sonra mayalayıp, hazır maya değil, şirdan. Mayalayıp birkaç saat durduktan sonra süzeklere boşatıp öğleleyin sabah erkende getirip mandıra veriyoruz. Önce çantalara basarak epey bir ay kaldıktan sonra deriye koyup ondan sonra satarız. Sığır olsun koyun olsun keserek şırdanın içinde o midesinde ayrıyeten bir parçadır. Onu söküp tuzlayıp kuruturuz. Ondan sonra alıp getiririz eve. Ondan sonra bir bidona koyup onu sulandırıp tekrar süzüp peynir içine atarız. Peynir o kazana göre bir böyle tas ayarlayıp ondan sonra süzüp peynir mayası olur. Ciyana ma cerandan kanine ma melandan Ciyana ma cerandan kanine ma melandan Ciyana ma cerandan kanine ma melandan Vara vara arında meni etlavarında naba.
üç dört ay yaylada kalan çobanlar günlük olarak gece otlattıkları koyunları sabahın erken saatlerinde sağar, ikindi vakitlerine kadar dinlendirir, akşam üzeri tekrar sağıp yayılıma götürürler.
Şavak aşireti uzun süren bu zorlu dönemin ardından emeğinin karşılığını dönem boyunca yaptıkları peynirin ticaretini yaparak geçimlerini sağlarlar. Cefakar elleriyle, emekleriyle hazırlayıp sofralarımıza gönderdikleri tulum peyniri tek geçim kaynaklarıdır.
Karadağ'ın buzulanı gel dolan dolanı.